Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Kar kankam var burada. Hamza. Hira Melek, Ka Hira Melek kardeşim var. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Hani on birlik gelmedi, mahalle maçı yapacağız. Gelsin hemen yapalım mahalle maçında. Mahalle maçında kankam da olacak Hamza. Evet, hemen uzatmadan videomuza geçelim. Hamza sen güzel kalırsın.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk.
Bitti de.
Şimdi onları buluyor.
Annemin arkasındaydım. Elif çıkartma onu.
Melek, buldum seni. Sobe.
Ama Elif yanındaydı.
Elif yanında olması bir şey değil.
Oraya yoktu ki. Efecik. Bir şey yok, bir şey yok.
Buradan ses geldi dedim. Efe'yi de bulduk arkadaşlar.